Hepinize hayırlı günler. Bugün yeğenimin öğretmeni Dilek Hanım'ın tarifiyle beyaz çikolatalı brownie yapacağım. Bunun için tereyağını, 150 gram tereyağını kaynama noktasına getirip üzerine ayrı bir kapta 4 tane yumurtayı 1 su bardağı şekerle çırpıyoruz. Evet, karıştırdığım şekerli yumurtaya daha önceden hazırladığım tereyağı ve çikolata karışımını ılındıktan sonra içine ilave edip karıştıracağım. Evet, karıştırıyorum bunu da. İçine 1 su bardağı un, 1 paket vanilya ve yaklaşık 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Evet, dilimlediğimiz beyaz çikolataları hamurumuza böyle bu şekilde bastıra bastıra yerleştiriyoruz. Evet, 180 derece fırınımıza sürüyoruz. Şu şekilde. Yeme de yanında yat.